Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. İlk konumuz olan çarpanlar katları işleyeceğiz. Çocuklar, bilmemiz gereken en önemli şeylerden ilki çarpan. Çarpan aynı zamanda bölen demektir. Bir pozitif tam sayı düşünelim ve bu pozitif tam sayıların çarpanları vardır çocuklar. Çarpanları nasıl bulunur? Şu şekilde. Farz-ı misal bir sayı söyledik. 28. Çocuklar, düşünmemiz gereken şey 28'in bölenlerini bulmak. Nasıl bulacağız? Sayıların <clears throat> bölenlerini bulurken en önemli şeylerden biri bölünebilme kurallarıdır. Bölünebilme kurallarını bilmek bizim bunların bölenlerini bulmamıza daha rahat yardımcı oluyor. Sayıların bölenleri bulunurken bütün sayıların bölenidir çocuklar. Biri yazdıktan sonra hemen yanına yazacağın sayı da aslında sayının kendisidir. Şu şekilde devam ediyorsun. 1 çarpı 28, 28. Düşünüyorsun. 2'ye bölünüyorsa 2'yi yazıp 2'ye böldüğünde 14. 3'e bölünmüyor. Yazmıyorum o yüzden çarpanını. 4'e bölündüğünü gördüm. 4'e böldüm. Geldi 7. Burada gördüğünüz bütün sayılar 28'in neleridir? Bölenidir. Buradan çıkarmamız gereken şey çocuklar. Bir sayısı bütün pozitif tam sayıların bölenidir. Bütün pozitif tam sayıların bölenidir. Yani sen bir sayının çarpanlarını almaya başladın mı? Başladın. O zaman yazacağın ilk şey ne? 1. Sonra ne? Sayının kendisi aynı zamanda sayının bölenidir. Yani sen bir sayının bölenini, çarpanını bulurken yazacağın ilk iki çarpan zaten ne? 1 ve kendisi. Şunu da görmüş olduk. Bir pozitif tam sayının en az iki çarpanı vardır. En az iki çarpanı, çünkü 1'e ve kendisine bölündüğü için. Bundan sonrasını bulmakta ne yardımcı olacak bize? Bölünebilme kuralları. Sayının hangi sayılara bölünebileceğini bölünebilme kurallarını biliyorsan rahatlıkla bulabilirsin. Çarpan bu. Şimdi bundan sonra öğreneceğimiz şey asal sayılar. Çocuklar, asal sayılar ne demek? Asal sayılar sadece 1'e ve kendisine bölünen sayılardır. Hocam nasıl 1'e ve kendisi? Başka hiçbir sayıya bölünmüyor çocuklar. 37 düşündün. 1'e bölünüyor. Zaten her zaman. 1'e ve kendisini yazdın. Başka bir sayıya bölünüyor mu? Hayır. İşte biz bu sayılara ne diyeceğiz? Asal sayılar diyeceğiz. Asal sayılarla ilgili bilmen gereken anekdotlar şunlardır. En küçük asal sayı 2'dir. En küçük. Kısaltıyorum çocuklar. 2'dir. 2'den başka çift asal sayı yoktur.
O zaman şunu anlamaz mıyız? Hocam biz asal sayıları tek sayılarda arayacağız. Kesinlikle. Asal sayıları tek sayılarda arayacaksın. 2'den başka çift asal sayı yoktur. Bunu bilelim. Bilmemiz gereken bir anekdot da şudur. Çocuklar asal sayılar iki basamaklı, en fazla iki basamaklı sayılarda genelde soruyorlar. Üç basamaklı asal sayı karşınıza çok çıkmayacak. İki basamaklı sayılar. Çocuklar basamak yazmadım, kısalttım. İki basamaklı sayılar eğer 2'ye, 3'e, 5'e ve 7'ye bölünemiyorsa asal sayıdır. Asal sayıları bu şekilde biliyorsun. Anlaştık, anlaştık. Hemen asal çarpanlara ayırmaya geçmemiz lazım. Asal çarpanlara ayırma. Hocam el kol, sıkıntı yok. Asal çarpanlara ayırma iki metodumuz var. Diyeceksiniz ki hocam metot ne? Geliyor. Çocuklar asal çarpanlara ayırmanın iki metodu vardır. Onu gösteriyorum. Birincisi çarpan ağacı metodu. Diyeceksiniz ki isimler, yapacak bir şey yok. İkincisi asal çarpan algoritması çocuklar. Hocam bunları nasıl? Hemen gösteriyoruz. Çarpan ağacı metodunu açıklıyorum. Bir tane sayı düşünelim. 30 olsun da. 30'u asal çarpanlarına ayıracağız. Nasıl ayıracağız? Şunu düşünüyorsun sadece. 30'un hangi asal çarpana bölünebileceğini. Geldi aklına. 2'ye bölünmez mi çocuklar? En küçük bölünebileceği asal sayı 2. Hocam 5'e de bölünebilir. Geliriz ona da. 2'den başlayalım. 2'ye böldük. Ne geldi? 15. 15'i devam ettiriyorsun. 2'yi de şu şekilde kendi başına devam ettireceksin. Başka bir şey yapmayacaksın. 15 hangi asala bölünebilir? 2'ye bölünmüyor. Hangi asal? Düşündün. Şöyle. 3. 3'e bölündü. 3'e böldün 5. Bunları da artık devam ettirmiyorsun. Çünkü sen sayıyı çarpanlarını, asal çarpanlarını ayırdın. Asal yaptıysan daha ayırmana gerek yok. Ve bilmen gereken en alt tarafı çarptığında yukarıyı veriyorsa zaten sayı asal çarpanlarını ayırdın. 2 kere 3 6. 6 kere 5 30. Sen 30'un asal çarpanlarını ne olarak buldun? 2, 3, 5. 30'un asal çarpanlarının ayrılmış şekli nasıldır diye yazıldı. 2'den bir tane var, 2 üssü 1. 3'ten bir tane var, 3 üssü 1. 5'ten bir tane var, 5 üssü 1 şeklinde yazıp bu şekilde de üslü ifadelere de sayıyı ayırmış oluyorsun. İkinci metoda geçiyoruz. İkinci metodumuz asal çarpan algoritması. Algoritmada Yıllarca duydunuz. 6'dan beri duyuyorsunuz. 6'dan beri. Yani 6 yaşından değil ila 6. sınıf. Diyeceksiniz ki hocam ne? Çocuklar bir tane sayı düşünelim.
Hocam 72.
Çok güzel. 72. 72'yi asal çarpanlarına ayırırken şunu yapıyorsun. Bunu yaptın mı? Yap. Bundan sonra şunu düşünüyorsun. Hangi asala bölebilirim ya? Hocam 3'e de bölünür, 2'ye de bölünür diye sesler geliyor kulağıma. Şu an kulağımda onlar dönüyor. Çocuklar ister 3 yaz, ister 2 yaz. Ama hızlı yapmak istiyorsan 2 yapmak daha mantıklı. Niye biliyor musun? 2'ye bölmek sayının yarısını almak ya. Daha rahat bak. O 72'nin yarısı 36. Yine 2'ye bölebiliyor mu? Evet. Yarısı 18. Yine 2'ye bölebiliyor mu? Evet. Yarısı 9. Daha 2'ye bölebiliyor mu? Hayır. O zaman hemen yine düşünüyorsun. Hangi asala bölebilirim? 3. 3'ü yazdım 3. 3'ü yazdım 1. Burası 1 olana kadar bunu devam ettiriyorsun. Devam ettirdiğinde sen şu an 72'nin aslında asal çarpanlarını buldun mu? Evet. Nasıl buldun? 2 var mı? Var. 3 var mı? Var. Başka var mı? Yok. O zaman sana asal çarpan sayısı derse, bak bura çok önemli, burayı karıştıranlar var biliyorum. Asal çarpan sayısı derse şunları saymıyorsun bak. 1, 2, 3, 4, 5. Bu değil. Asal çarpan sayısı ne? 2 ve 3. Yani kaç tane? 2 tane. Ve sana üslü ifadeye ayrılmış şeklinde de sorarsa şunu yapıyorsun. Kaç tane 2 var? 3 tane mi? 2 üssü 3 yani 72 eşittir 2 üssü 3 çarpı 3'ten kaç tane var? 2 tane. Bunu da 3 üssü 2 yazarak bunu da üslü ifade şeklinde ayırmış oldum. Bu da asal çarpan algoritmasıydı. Buraya ekleyebileceğim bir durum var. Bir durum. Bu durumlardan ilki. Çocuklar size şunu diyor genelde sorularda. Pozitif çarpan sayısı diyor. 2 olan sayılar diye soruya başlıyor. Soruya başladı. Soruya böyle başladığında kafanı karıştırma diyor aslında. Yani orada direkt asal sayılar demiyor da ne diyor? Pozitif çarpan sayısı 2 olan sayılar. Çocuklar asal sayıların kaç tane çarpanı vardı? 2. Bunlar neydi? 1 ve kendisi. O yüzden sorularda pozitif çarpan sayısı 2 olan sayılar derse kafan karışmasın yani. Anlaştık? Anlaştık. Bir tane daha bilmen gereken şey var. O da şu. Çocuklar çarpan sayısı diyor ya. Çarpan sayısını daha demin yaptığımız gibi sayıları bölenlerine ayırarak bulabilirsin. Ama bunun da bir kısa yolu var. O da ne biliyor musun? Sen 72'nin çarpan sayısını yarım saat sayıları çarpanlarına ayırarak bulmak yerine şurada bulduğun var ya şurada. Şurada bulduğun. Buradaki sayıların kuvvetlerini bir arttırarak Yani hocam 3'ü 4 yapacağım. 2'yi de 3 yapacağım değil mi? Evet. Bunları bir arttırarak çarptığında 72'nin çarpan sayısı neymiş? 12 tane çarpanı olduğunda bu şekilde rahatlıkla bulabilirsin.